Merhaba arkadaşlar, ben AHUPKXD. Bugün sizlerle birlikte şey videosu çekeceğiz. İnsanların evlerini gezeceğim ve puanlayacağım. Ve arkadaşlar bayram geldiğinde bayramın ya birinci günü ya ikinci günü bayrama özel bir video çekeceğim. Şimdiden söylemeyeceğim, sürpriz olsun. O video için arkadaşlar size adım ve kodumu göstereyim. Bana istek atın. O videodaki seçilen kişilerden olabilirsiniz belki. Çekiliş gibi bir şey değil de yani. Şöyle ve bu sadece bayram etkinliği için değil arkadaşlar. Normal benimle arkadaş olmak istiyorsanız şu anda gösterdiğim gibi adım hepsi büyük harflerle AHUPKXD, kodum doksan yedi kırk dört on üç. Şöyle göstereyim. O zaman hadi başlayalım. İlk önce bu evi Esiloş Y T'nin evini yazarım. Eve hiçbir şey yapmamış buralarına. Üstünü belki düzenlemiştir bir tek. Burayı da düzenlememiş. Arkadaşlar on üzerinden sıfır veriyorum çünkü kız eve bir şey bile eklememiş ki ya. Ay nereden ineceğim aşağıya? Eve almış bir tek öyle koymuş yani hiç evin içine bir şey koymamış. Uçağa bineyim rastgele kim gelirse ona. Şimdi ben havaya bakıyorum. Aşağı baktığında kim en yakın olursa o. Şu ev. Üstüne düştüm tam da. Rose. Güzel gibime geldi. Hmm. Şöyle bir mutfak, oda falan yapmış. Duvarları ve yerleri daha boyamamış. Ya acaba bu bitirdiği hali mi yoksa daha yapıyor da bir süre ara falan mı verdi oyunda, başka bir iş oldu da yani arkadaşlarına falan geldi bize. Buraları full boş bırakmış. Şurada bir yatak koymuş. Buraya böyle bir şey yapmış. Büyük ihtimalle yapacak oda bulamadı. Ben yapacak oda bulamadığımda oyuncakları koyup oyun odası yapıyorum ya, ya da aa, bu kızmış sahibi evinde. Ya oyuncak odası yapıyorum ya da e, yani oyuncak odasında bilinebilir oyuncaklar falan ya da süslemeler koyuyorum. Ama bu evin yarısını doldurmadığı için. Ama yine de önceki gibi en azından hiç doldurmadan bırakmamış. Yani e, bu arada arkadaşlar siz de puanlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Benim bu eve puanım on üzerinden iki. Yine uçağıma gidiyorum ve ay yukarı bakıyorum ve rastgele aşağı bakacağım. Hop, bu ev. Teresa eviymiş. Bu ev güzel gibi duruyor.
Bu ev iki katlı mı? Yok, tek katlı var, aynen aynen. Şu ana kadar gezdiğim odaları falan güzel dizayn etmiş bence. Voltsluymuş. Buradan onu öğrendik. Ama ben bayağı sevdim bu evi. Bu ne arkadaşlar? Nasıl alınıyor ki bu? Aa, Temmuz iki bin yirmi üç yazıyor. Eski güzel anılar gibi bir şey yazıyor. Bir dakika, ne yazdığını okuyamıyorum. Fletcher'ın adayı yok etmeye çalıştığı zamandan bir hatıra. Eski güzel günler Temmuz iki bin yirmi üç. Aa, arkadaşlar bu kendisi mobil olarak mı satılıyor yoksa alıp istediğiniz falan mı yazabiliyorsun? Şöyle uçağımıza binelim yine. Ha bu arada eve puanımı söyleyeyim ben size. Eve puanım, ben evi çok beğendim. on üzerinden on. Kendi evimin üstündeyim yalnız. Yine aynı ev çıktı. Tam bu çıkıyor evimin yanındaki. Aybüke'nin eviymiş. Bundan sonra bir ev daha gezelim, son olsun. Böyle evin içinde. Şöyle. Evet arkadaşlar, benim bu eve puanım, yani çok kararsız kaldım ama bu eve puanım hmm, altı olsun. Yani güzeldi ama çok dizayn etmemiş içini falan. O yüzden altı ama dışını falan beğendim. Hadi o zaman son evimizi seçelim. Bu arada ödül aldık. Şu küçük ev çıktı. Ama Mira'nın evi çıkmış. Üstüne düştük. Dekor etmemiş gibi mi geliyor diyecektim, etmemiş. Ama yani bir şeyler eklemiş. Son evimizden de çıkalım. Bana hep nedense boş falan evler geldi.
Son evin önünde dans edip videoyu kapatacağım bu sefer. Yani benim bu ev puanım, ben bu evi o kadar da sevemedim boş falan diye bu eve puanım dört. Siz de puanlarınızı dediğim gibi de daha önce yorumlara yazmayı unutmayın. Ve Kurban Bayramı etkinliği için bana arkadaşlık isteği atın ama lütfen attım yazıp adınızı kodunuzu yazın. Çünkü yabancıların isteğini kabul etmiyorum. Bir tek takipçilerimden attım diyenlerinkini veya çekiliştekilere, zaten çekiliştekilere ben atıyorum. Bir tek arkadaşlık isteği attım diyenlerinkini falan kabul ediyorum. O yüzden adınızı da yazabilirsiniz sadece kodunuzu istemiyorsanız. Şöyle yazın tek. Arkadaşlık isteği attım adım.